Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere mekanik limit ayarlı tüp motorlarımızın alt ve üst limit noktalarının bulunmasını anlatacağım. Motorumuzun üzerinde artı ve eksi işaretleri bulunan iki adet deliğimiz mevcut. Perdemizi yaptığımızda bu deliklerin aşağı bakması bizler için çok önemli. Motor kutularımızdan çıkan çevirme çubuğu ile bu delikleri eksi yönde motorumuzun hareketi duruncaya kadar çeviriyoruz. Artı yön ise bizleri ince ayar yapmamıza yardımcı oluyor. Perdemizde motor solda iken ön delik alt limitimizi bulmaya, arkadaki delik ise üst limitimizi bulmaya yarıyor. Perdemizin yönü değişecek olur ise aslında deliklerimiz aynı olmakla birlikte yön değiştiği için bu defa arkadaki delik alt limiti, öndeki delik ise üst limiti bulmaya yarıyor olacak. Bir de sizlerden özellikle ricamız bu çevirme çubuklarımızı her zaman elimizle çevirmemiz. Daha kuvvetli olan şarjlı motorların ucuna taktığımızda zaman zaman bu deliklerin içerisindeki plastik çarklar kırılabiliyor. Bu da motorumuzu kullanılmaz hale getiriyor. Bu ön anlatımımızdan sonra hadi numunemizin üzerinde alt ve üst limit ayarlarını yapmaya çalışalım. Tekrar merhaba. Numune perdemi yaptım. Ayar deliklerim aşağıya bakıyor. Öncelikle alt limit noktamı bulmak istiyorum. Bunun için perdemi aşağıya indireceğim ve de öndeki deliğimi eksi yönde çevirmeye başlayacağım. Öndeki deliğimi eksi yönde çeviriyorum. Ta ki motorumuz duruncaya kadar. Motorum durdu. Şimdi ince ayarımı yapmak için, tam istediğim noktayı bulmak için artı yönde aynı deliği çubuğu çıkarmadan çevirmeye devam ediyorum. Alt limit noktamı buldum. Şimdi üst limit noktamı bulacağım. Bunun için perdemi yukarı doğru kaldırırken arkadaki deliği eksi yönde çevirmeye başlıyorum.
Arkadaki deliği eksi yönde çevirme işlemini motorumuz duruncaya kadar devam ettiriyorum. Motorumuz durdu. İstediğim üst limit noktasına gelmek için aynı deliği artı yönde çevirmeye başlıyorum. Yani ince ayarımı yapıyorum. Alt ve üst limit noktalarımızı bulduk.